Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Afra ve Mert'e özel karelerle sizlerleyiz. Oyunculardan gelen en güzel kareler yine göz okşamaya devam ediyor. Rengarenk kareler beğeniyle karşılandı. Yine Ferit'le Seyran arasında kavga başladı arkadaşlar. Birbirini kıskanan çift bakalım sonunda barışacak mı? Şimdilik herkese iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.